Ay, gerçekten çok güzel kokuyor. Tam gerçekten yemelik. Ha, çok güzel. Neyse çok uzatmayacağım dedim. Yine çok uzun bir giriş yaptım. Bunları da yine swatchlayıp size göstereceğim. Öncelikle düşürmeden. <laughs> Herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videoda size Görkito'dan aldığım birkaç ürün var. Onları paylaşmak istiyorum. Lafı uzatmadan isterseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle şöyle tatlış bir kutuda geldi. Gerçekten iç tasarımını da ben çok beğendim. Çünkü pembe. <laughs> Şöyle pembe renkli. Gerçekten çok tatlı bir kutuya sahip. En azından iç kısmı beni böyle çok cezbetti. Ee, ürünleri daha önce açıp baktım sağlam mı değil mi diye. Çünkü biliyorsunuz ki iade süreçleri vesaireyle çok fazla uğraşmak istemiyorum ve belli bir süre içerisinde iade ya da değişime göndermeniz gerekiyor. Bu yüzden çek etmek durumundaydım. Ancak sizin için aynı şekilde tekrar içerisine geri koydum. Böylelikle de hem siz de ürünlerin nasıl geldiğini ve nasıl kargolandığını bu şekilde görebilirsiniz. Çünkü ben bu şekilde kutu açılımı ya da alışveriş videolarını özellikle ürünlerin nasıl kargolandığını, kutu içerisinde nasıl koyulduğunu, akışkan ürünlerin nasıl ambalajlandığını gerçekten çok merak ediyorum. Ve e, o şekilde de o internet sitesinden alışveriş yapıyorum. Neyse çok uzatmayacağım dedim. Yine çok uzun bir giriş yaptım. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Daha önce Instagram üzerinden zaten belirtmiştim ama beni sadece buradan takip edenlere de şunu belirtmek istiyorum ki kapatıcılarını çok merak ediyordum ancak ne yazık ki kapatıcılarından almadım. Çünkü çok fazla arada kaldım. Üç rengi mevcut biliyorsunuzdur ki. Ancak ben çok beyaz ve çok böyle sarı alt tonlu olduğum için bir türlü karar veremedim. Ve e, kapatıcı olduğu için de bir kullandıktan sonra herhangi birisine e, verebilme durumum olmadığı için de satın almak istemedim. Bu yüzden kapatıcılarını almadım. Ancak çok çok tatlı dört ürününden aldım. İki tanesini zaten swatchlayıp göstereceğim. Diğer iki tanesine gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle e, kokularını. Ancak ürünlere geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Bu benim gerçekten çok memnun kaldığım bir durum oldu. Ürünler henüz kargolanmadan önce beni bir telefon numarasından aradılar ve şu anda benim sipariş ettiğim bir ürünün stoğunun tükendiğini, istediğim farklı bir ürünü gönderebileceklerini ya da iade edebileceklerini söylediler ki bence bu telefonla irtibata geçme durumu gerçekten çok güzel. Çünkü birçok e, İnternet sitesinden şu şekilde haberiniz olabiliyor eksik bir ürününüz geldiğinde. Kargonuzu açıyorsunuz, içerisinden e, sipariş ettiğiniz ürünü bulamıyorsunuz. İnternet sitesine yazıyorsunuz ve evet o ürünün stoğu tükenmiş, o zaman iade edelim şeklinde bir dönüş alabiliyorsunuz. Bu yüzden e, henüz kutu daha böyle paketlenmeden beni arayıp bilgi vermeleri gerçekten çok çok hoşuma gitti. Bu da aslında işlerine karşı ne kadar hassas davrandıklarını bana gösterdi. Bu yüzden şimdi buradan da teşekkür etmek istiyorum kendilerine. Şimdi ürünleri tek tek geçeceğim. Zaten söylediğim gibi çok fazla bir ürün yok. Ancak önce şöyle minnoş rujlarından geçeceğim. Rujları biliyorsunuz ki üç farklı renkteydi. Ancak bir tanesi benim için çok koyuydu. Onun için sadece kullanabileceğim iki farklı renkten aldım. Bunları da yine swatchlayıp size göstereceğim. Öncelikle şöyle yüz rengi varmış. Nude Stiletto diye. Hemen ona bir bakalım. Burada ambalajları da çok tatlı, bembeyaz. Ama kir tutar mı bilmiyorum. Yani çantaya attığınızda belki kirlenebilir. Onu da artık silerek halledebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle tamamen nude tonlarında. Zaten ürünleri mutlaka yakından size göstereceğim bu sefer. Çünkü gerçekten bir e, önceki videolarımdan bir tanesinde yani göstermemişim, unutmuşum ya da çekememişim. Tam şu an hatırlamıyorum. Ee, ve bana hani gösterecektin göstermemişsin vesaire gibi Instagram'dan bayağı bir linç yediğim durumlar <laughs> oldu. Bu sefer göstereceğim. Söz. Ama e, şöyle söyleyeyim, videonun sonunda göstereceğim. Bilginiz olsun <laughs> yani. Neyse, e, şimdi bunu şöyle bir göstereyim size. Gerçekten o kadar güzel bir rengi var ki. Yani benim her zaman kullanabileceğim bir renk değil bu arada. Çünkü çok beyaz tenli olduğum için bu tür renkler beni tamamen böyle hasta gibi gösteriyor. Tamamen böyle bir e, bembeyaz, tamamen böyle bir kahverengimsi gibi. Yani tamamen nötr oluyorum. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum ama tercih ettiğim zamanlar da oluyor. O yüzden bunu satın almak istedim. Koyu rengine göre bunu kesinlikle kullanabilirim diye düşündüm. Bu arada ucunu şöyle görebilirsiniz. Gerçekten hiçbir şekilde hiçbir yere swatchlamadım. Sizinle birlikte bakacağım. Şöyle elime swatchlamayı düşünüyorum bu arada. Çünkü dudağıma henüz herhangi bir şey yapmadım. Peeling vesaire yapmadım. O yüzden çok hoş durmayabilir. Şöyle elime swatchlayacağım. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok tatlıymış. Bu arada bayağı şey yani hani öyle kötü bir nude tonunda değil. Yakından mutlaka göstereceğim. O yüzden şimdi yakına gelmiyorum. Bunu şöyle kenara koyalım. Bunu söylemiştim ama Nude Stiletto diye geçiyor. Şimdi diğer rengine geçelim. Bu da yine çok tatlı bir renk. Benim çok hoşuma gitti. Ama nude'a göre bu bayağı daha koyu olabilir diye düşünüyorum. Onu da şöyle yine açalım ve swatchlayalım. Ve daha sonra da size yakından gösterelim.
Bu da çok tatlıymış. Bu arada aralarında aşırı bir e, renk farklılığı yok gibi sanki. Ya da ben gözlüklerimi takmadığım için şu anda şöyle. Niye gösteremedim? Çok çünkü yan yana çizmişim ve şu an saatim var. Onu çıkartalım. Öyle göstereyim şöyle. Güzelmiş. Bu gerçekten çok güzelmiş. Bunlar bu şekilde. Söylediğim gibi yakından göstereceğim. Bu beşinci kez söyleyişim oluyor galiba. Sonra şöyle iki tane de tabii ki dırı nemlendirici vücut köpüklerinden aldım. Bunlar sanıyorum ki içerisi su bazlı. Şu e, köpük aparat sayesinde e, köpük <laughs> şeklinde çıkıyor. Bu erkek tıraş köpük hani bir şeyleri oluyor onlar gibi sanıyorum ki. Bu arada kokularını çok merak ediyorum. Gerçekten kullanmadım. Bu kakao aromalı, bu da vanilya diye hatırlıyorum. Aynen. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu kakaodan yoktu ama yol bir şekilde yollamışlar. Gerçekten çok sevindim. Ki e, ben koleksiyon çıktıktan ilk hafta içerisinde falan sipariş ettim. Yani öyle düşünün. Nasıl bir rağbet gördüyse gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü bir kadın girişimci yani. <laughs> Değil mi? Şimdi böyle bir sıkalım isterseniz birlikte. Ben de bir göreyim. Siz de bir görün. Tabii kuvvetim yetmiyor ama. Hı. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok güzel. Ah, kokusu çok güzel. Keşke koklatabilsem size şu an, gerçekten çok güzel. İnanılmaz güzel. Şöyle Pantene'in saç köpükleri var bu şekilde. Hmm, seyahat boy yanlış hatırlamıyorsam. Kuru şampuan mıydı? Tam hatırlamıyorum ama şöyle sıkıyorsunuz. Aynı yani. Çok tatlı. Hatta bu şeylere de benziyor. Kek pasta yapma aletleri var böyle. <laughs> Pasta süsleme. Aynı onlar gibi. Bu kakao olanıydı. Gerçekten kokusu çok güzel bu arada. Sadece şu an tek korkum birazcık yoğun kokuyorlar ve biliyorsunuz benim alerjim var. Umarım onu tetiklemez. Ama çok güzel kokuyor ve nemlendirmesi bu arada çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi vanilyayı bir koklayayım. Gerçekten çok tatlıymış. Acaba sallamak gerekiyor mu? Ne dersiniz? Uf. Şuna bakın. Yalnız bunun rengi birazcık daha böyle pembemsi gibi.
Bayağı bildiğiniz böyle şey, buram buram vanilya kokuyor. Çok güzel. Ama bunun nemlendirmesi daha güzel kakaolu olandansa. Ya da biraz daha fazla mı sıktım? Kullandıkça onu mutlaka paylaşırım sizinle. Yok, bu kakao olan gerçekten tam böyle hani yemelik. Gerçekten öyle. Çok güzel. Söylediğim gibi ben e, kapatıcılardan almamıştım. Aldığım ürünler bu kadardı ve aldığım ürünlerden gerçekten çok memnun kaldım. Ve kargom çok çok kısa süre içerisinde geldi. Bunun için de gerçekten kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şu an hala yani böyle kendimi ovuşturma içerisindeyim. Çünkü o kadar güzel nem verdi ki ve elimde şu an yapış yapış bir his hissetmiyorum. Muhtemelen vücutta da o şekilde hissedilmiyordur. Şu an gerçekten ellerim yapışmıyor birbirine. Bu gerçekten benim için çok önemli olan bir şey. Çünkü bazı vücut köpüklerini ya da spreylerini de biliyorsunuz kullanıyorsunuz ve üzerine e, kıyafetinizi giydikten sonra böyle kıyafetiniz üstüne yapışıyor ve gerçekten çok çok kötü bir his alıyor beni. Şeyi hatta hatırlıyorum böyle çok çok küçükken, e, eminim benim yaşlarımda olan ya da benden daha büyük olanlar bu durumu yaşamıştır. E, küçükken böyle hani küvetlere takılan perdeler vardı. Böyle muşambamsı. Hani e, duştan çıktıktan sonra bir şeye böyle uzanırken, eğilirken e, vücudunuz oraya değdiğinde böyle acayip bir yapışıyordu falan. Aynı onu yani bana anımsatıyor. O yüzden çok iyi bir anı değil <laughs> benim için. Neyse, söyleyeceklerim benim bu kadardı. Genel olarak gerçekten ürünleri çok beğendim. Özellikle şu yani kakaolu olan köpüğü gerçekten çok beğendim. Rujları da söylediğim gibi yakından mutlaka size göstereceğim. Onların da rengi çok çok güzel. Siz Görkito'dan bir şeyler aldınız mı? Denediniz mi? Ya da benim almadığım, denemediğim ürünleri siz almış olabilirsiniz. Bununla ilgili mutlaka bana yorum yapmayı unutmayın. Zaten Instagram üzerinden oldukça bana yazıyorsunuz ve bu durum gerçekten beni çok çok mutlu ediyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım çok iyisinizdir. Çok çok iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.